Tekrar merhaba. Bugün sınavdan sonra işleyeceğimiz vestibüler sistem tanı testlerinin ilk dersini yüklüyorum. Bu hafta içerisinde LMS sisteminin 8. haftasında bir testlerle ilgili bütün testleri içeren bir föy bulacaksınız. Bir PDF dosyası bulacaksınız. Bu dosya içerisinde bulunan testleri yanında bulunan bir linkle bağladığım Antwerp Üniversitesi'nin yaptığı testleri gösteren bir çalışma var, video çalışması. Onu bulacaksınız. Bu ikisini, testleri iyice okuduktan sonra, testleri kabaca hepsini okumanızı istiyorum. Tümünü okuduktan sonra bu testlerin tek tek uygulanış biçimini gösteren bir video var. Bu videoyu izlemenizi istiyorum. Daha sonra biz final sınavlarına kadar bu testlerin nasıl yapıldığını daha ayrıntılı bir biçimde size o videodan hangi testin hangisine ait olduğunu gösterecek şekilde açıklamaya çalışacağım. En önemlisi bu testlerin çoğu ENG testi, elektronistagmografi testi, elektronistagmografinin çalışma prensibi konusunda bilgi sahibi olmanızda fayda var. Bu videonun başında zaten bununla ilgili bir görüntü dosyası var. Bakın size şimdi bu ikisini de göstereyim. Bahsettiğim PDF dosyası bu. Biliyorsunuz ENG ve rotasyon testleri ile ilgili bir takım ön bilgiler verdikten sonra elektronistagmografinin çalışma prensibini anlatıyor. Belki size bu çok soyut gelebilir. O yüzden nasıl olduğunu gözünüzle görmeniz için bu videodan faydalanmanızı isteyeceğim. Bakın videoda şu şekilde Antwerp Üniversitesi denilen bir yerde hazırlanmış hazırlık. Hastaları çağırdığımız zaman ilk etapta makyaj yapmamalarını, ondan sonra bu yapılacak işlemin bir takım zorluklarını anlatarak başlayacağız. Bakın ilk etapta elektrotların yapıştırılması evresine geldi. Elektrotların yapıştırılması için bir temizlik var. Dediğim gibi hastaları çağırırken daha önce kullandıkları ilaçları vestibüler sistemi baskılama riskine karşı kestiriyorsunuz. 24 saat öncesinden bütün ilaçlarının kesilmiş olmasını istiyoruz. Ayrıca makyaj yapmadan sade bir şekilde gelmelerini istiyoruz. Elektrotlar nereye takılıyor? Bakın burada okuyacaksınız. Söyleyecek. Kornea retinal potansiyel değişiklikleri kaydediyor bu. Elektrotlar yatay hareketler için her iki göz küresinin dış kantuslarına diyor. Bakın göz küresinin dış kantusları neresiymiş onu göreceğiz şimdi. Burası ve burası, bakın söylediği yer. Elektrot burada, dış kantus burası. Yani gözün şu kısmına dış kantus diyoruz. Dış kantuslarına vertikal hareketler için ise pupil denilen gözün ortasındaki siyah nokta vardır ya, pupilin alt ve üstüne yerleştiriliyor. Bakın pupilin şu pupil, pupilin üstü ve pupilin altında elektrotlar var. Bir de iç kantusta elektrot var. Toprak elektrodu ise şu alındaki elektrot. Bakın şu alın elektrodu toprak elektrodu deniyor ona. Şu. Şimdi elektrotlar takıldıktan sonra ilk iş bir kalibrasyon yapılması lazım. Göz hareketleri göz kapalı iken de kaydedilebildiği için gözün fiksasyonundan doğan sakıncalar ortadan kaldırılmış oluyor. Yani burada şunu demek istiyor. Yani siz bu elektrot kaydını hastanın gözü açıkken yaparsanız gözüyle bir yere odaklandığı zaman sizin testinizin doğruluğunu bozacak şekilde göz hareketlerini kendi bilinç düzeyini arttırarak baskılayabilir, bozabilir. Bu nedenle bütün bu testler, yani ENG testleri göz kapalı ve karanlık ortamda gerçekleştirilmesi gereken testler. Yani dışarıdan gelebilecek gözü çeşitli sebeplerle uyarabilip yönünü değiştirebilecek etkenlerden uzaklaştırmak için bu yapılıyor. Bakın ilk etap bittikten sonra takılma evresi bitti. Bu bittikten sonra Kalibrasyona geçiyoruz. Kalibrasyon için böyle bir karşıda çeşitli noktalar içeren bir skala olması lazım. Bu noktaları takip ettirerek bu her iki gözün dış kantus ve iç kantus arasındaki gidip gelme marjını kaydediyor. Normalini kaydediyor.
Yes, goed.
Diğeri de yukarı aşağı olan hareketlerin kaydını yapıyor. Şimdi testlere geçmiyoruz. Bu kısmı anlayın. Videonistagmografide buna benzer bir mantıkla göz hareketlerinin kayıtlarını tutan bir araç olduğunu bilin. Şöyle bir kağıda veya bir bilgisayar ortamındaki akan bir şeye kayıt yapılıyor. Aynı kalp elektrosu nasıl çekiliyorsa vestibüler sistemin elektrosu da bu şekilde çekiliyor. Buna elektronistagmografi deniyor. Bunun video ile yapılan, kayıt yapılan versiyonuna da videonistagmografi deniyor. Amaç burada değerlendirme, vestibüler sistemi değerlendirme, bununla yapılabilecek testler şu şekilde sıralanmış. Sizin hepsini okuyup aşina olmanızı istiyorum. Bütün şey buradan devam edecek. Yani ENG testlerinin nasıl yapıldığını ki buradan başlayarak gideceğiz. Gaze fiksasyon testi nedir, ne tür bir hastalıkta bozulur filan gibi açıklamalarla bundan sonraki derslerimize devam edeceğiz. Şimdilik bu giriş testleri, giriş videosunu burada sonlandırıyorum. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere.